Sevgili evlatlarım, unutmayın. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz.
Gençlere seslendi, Türkiye yüzyılını tüm kalbimle inanıyorum ki sizler hayata geçireceksiniz dedi. Öğrencilerle birlikte ilk ders zilini çaldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da Profesör Doktor Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler Lisesi 2025-2026 eğitim öğretim yılı açılış törenine katıldı. Burada gençlere hitap eden Erdoğan, Türkiye'yi yarın sizler yöneteceksiniz. Türkiye yüzyılını sizler hayata geçireceksiniz dedi.
Sevgili evlatlarım, unutmayın. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Türkiye'yi yarın sizler yöneteceksiniz. Büyük ve güçlü Türkiye'ye giden yolun taşlarını sizler döşeyeceksiniz. Her biriniz hayatın farklı kulvarlarında çok önemli roller üstleneceksiniz. Spordan sanata, siyasetten bilime, iş dünyasından eğitime birçok alanda ülkemize aşkla hizmet edeceksiniz. Ortaya koyacağınız başarılarla bizim, öğretmenlerimizin, ailelerinizin ve size güvenen milletimizin inşallah kıvanç kaynağı olacaksınız. Türkiye yüzyılını tüm kalbimle inanıyorum ki sizler hayata geçireceksiniz.
Gazze'de katledilen kardeşlerinizi asla aklınızdan ve kalbinizden çıkarmayın ifadelerini kullandı.
Gazze ve işgal altındaki Filistin topraklarında insanlık düşmanı bir şebeke tarafından okulları bombalarla yıkılmış, öğretmenleri ve arkadaşları katledilmiş kardeşlerinizi asla aklınızdan ve kalbinizden çıkarmayın. Sizlerden yarını değil, çok daha ötesini hedefleyerek çalışmanızı, kendinizi geliştirmenizi, bilgi ve donanımınızı sürekli artırmanızı bekliyorum.
Erdoğan konuşmasının sonunda gençlerle birlikte yeni eğitim öğretim yılının ilk zilini çaldı.
Ya Allah! Bismillah.
Evet, ilk ders ziliyle birlikte 2025-2026 eğitim öğretim yılı başladı. Tüm öğrencilerimize.